Saygıdeğer Araklılar, ben bağımsız belediye başkan adayınız Yusuf Durmuş. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinde Araklı'yı sizlerle beraber yönetmeye başladığımızda yapacağımız projeleri sizlerle tek tek paylaşıyorum. Şimdiki projemizde Araklı'mızdaki spor kulüplerimiz ve onlara sağlayacağımız imkanlar. Araklı'da birbirinden farklı çok değerli spor kulüplerimiz var. Çok güzel çalışıyorlar. İnanılmaz sporcular yetiştiriyorlar. Hem futbolda Trabzonspor'a kadar, milli takımlara kadar, bunun dışında da güreşte, boksta, başka alanlarda da önemli sporcularımız yetişmektedir. Ve Araklı aslında genetik yapısıyla, gençlerdeki durumuyla önemli bir spor altyapısına sahiptir. Bu nedenle ilçemize spor yüksekokulu'nun mutlaka kurulması gerekiyor. Bununla birlikte Araklı'daki mevcut spor kulüplerimizle zaman zaman görüşüyorum. Eksiklerini biliyorum ve bunların bir an önce çözülmesi gerekiyor. Sık sık gündeme taşıdığımız 7 yıldır yapılmayan Araklı Stadı'nın çok kısa sürede bir yıl içinde yapılması için ne gerekiyorsa gece gündüz uğraşacağız. Gerekiyorsa sponsorlar bulacağız ve o statı yapacağız. Çünkü biz çocuklarımız resmi müsabakalarını Sürmene'de, Arsin'de, değişik ortamlarda yapıyorlar. Bu psikolojik olarak iyi bir şey değil. Geçmişte Araklı Spor oldukça başarılı zamanlar geçirmiştir. Türkiye'de gol yemeyen, uzun süre yenilmeyen takım unvanını elinde bulundurmaktadır. Bu son derece önemli olan bu sporcularımızı biz maalesef şu anda hak ettiği yere getiremiyoruz. Sporda başarının gelmesi için altyapı ve onlara tanınan imkanlar önemlidir. Siz gençlere gerekli imkanı sağlamazsanız o gençleri istediği gibi antrenörlerimiz eğitemezler ve eksikler ortaya çıkar. Bu nedenle Araklı sporumuzu öncelikle bir üst lige, daha sonra da ikinci lige kadar mutlaka taşıyıcı faaliyetlerimiz olacak. Çünkü Araklı'daki kapasite bunu gerektiriyor ve Araklı'da önemli sporcular yetiştirip hem üst kategorilerde oynamalarını sağlamak hem de Araklı'da sporun altyapısını oluşturmak. Sadece futbol değil, diğer branşlarda da Araklı'daki kulüplerimize destek olacağız. Yönetim şeklimiz şu şekilde olacaktır. Yani kulüplerimizin organizasyonu yapan, yine kendi içlerinde oluşturacakları bir ekip kulüplerimize ilgili neler yapılması gerekiyor? Ne tür katkılar belediyeden istiyorlar? Bunları kendileri belirleyecekler. Biz belediye olarak kulüplerimizin emrinde olacağız. Gece gündüz onlara destek olacağız. Ne kadar çok çocuğumuzu Arak'taki kulüplerimizin içine çekersek, sportif faaliyetlerine destek olursak kulüplerimiz o kadar iyi yere gelirler. Çocuklarımız oraya Spora başlarlarsa diğer olumsuz alışkanlıklardan da uzaklaştırırlar. Bu vesileyle Arak'taki spor kulüp başkanlarımızın yaptığı çok orijinal projeler var. Eğitim projeleri var. Çocukların geliştirilmesi projeleri var. Bunları biliyorum. Zaman zaman da kendileriyle konuşuyorum. Bundan sonra da bir seçilirsek belediye başkanı olarak hepsinin emrinde olacağımı buradan belirtmek istiyorum. Çünkü spor çok önemlidir. Gençlik için önemlidir. Bir ilçe için önemlidir. Hele Araklı için çok çok daha önemlidir. Yani buradan destek olanlara bütün hedefimiz sadece Arak'ta statın yapılması değil, farklı spor yapacakları alanlar biz tahsis etmeliyiz. Bunlarla ilgili faaliyetlerimiz, girişimlerimiz olacaktır. Araklı'da çok değerli iş insanları vardır. Onların desteğini alacağız. Yani sadece konuşmak değil eksiklikleri, bunları çözmek için onlarla birlikte çalışmak gerekiyor. Yönetim ekiplerini kendi içinden oluşturacağız. Araklı'daki sporu spordan gelenler şekillendirecektir. Sporun içinde olanlar şekillendirecektir. Ben de bir lisanslı sporcuyum. Geçmişte futbol oynadım. Ancak ben o işlere karışmayacağım. O işleri yine Araklı'daki spor kulüplerimiz organize edecekler. Biz belediye başkanlığı olarak onların emrinde olacağız. Daha sağlıklı sporcular farklı branşlarda spor kulüplerimize destek vereceğiz. Rekabeti artıracağız. Kendi işlerinde de ilçemiz 50 bini geçmiştir nüfus olarak. Yazları 300 bindir. Bu şu demektir. Çok sayıda spor kulübümüzün olması lazım. Arada rekabet olması lazım. Bunları yetiştirip ilçemizi bir üst lige taşımak durumundayız. Yani bugüne kadar olan eksikliklerimizi düzelteceğiz. Spor kulüplerimizin emrinde olacağız. Bu vesileyle tüm spor camiasına, antrenörlerimize, yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Sevgili gençler, iyi ki spor yapıyorsunuz. İyi ki ilçemizi farklı yerlerde temsil ediyorsunuz. Ve bundan sonra da çok önemli yerlerde edeceksiniz. Almış olacağınız eğitimin, üniversite, lise ve benzeri eğitimlerin yanı sıra spora katkınız da unutulmayacaktır. Bu ilçemizin adını duyurma vesilesiyle yapmış olduğunuz bu etkinlikler, sağlıklı yaşam için yapmış olduğunuz sporlar için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir belediye başkanınız değil, ben sizin bir abiniz, bir büyüğünüz olarak her zaman emrinizde ve yanında olacağım. Sık sık maçlarınızı izleyeceğim. Oralara geleceğiz. Birlikte sevineceğiz. Birlikte güzel işler yapacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Göreceksiniz. Sizlerin her daim yanında olacağım. Bu buradan benim spor yapan tüm kardeşlerime, bunların antrenörlerine ve kulüp yöneticilerine sözüm olsun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.